Şşt! Pamuk Prens! Senin annen arı mı?
Yo, Adana Pozantı nüfusuna kayıtlı. Niye ki?
Bal gibi çocuk yapmış.
Boyu bir yetmişin altında olanlar lütfen onlar da kenara geçsin.
Hala buradasın.
Bana mı diyorsun?
Ya sana diyorum.
Ya sen kendine bak, senin boyu kaç?
bir otuz.
Ee?
Ne var kırk santimle kaçırmışsa? Bildiğin boy ırkçılığı bu ya.
Günaydın cancağızım.
Günaydın kapsül.
Lütfen eğilir misin? yirminci kattaki balkonda biriyle konuşuyormuşum gibi hissediyorum, Allah cezanı vermesin.
Tamam, şimdi şöyle bir durum var o zaman. Anlaşmaya giriyoruz. İstersen seni oylamayalım, sen taklitlerini yap.
Yo niye? Oylayın oylayın. Hiç fark etmez, evet ya da hayır. Hayat yarışı zaten.
Atma içine söyle, yapma bana gönderme. Haydi bir cesaretle, söylesene sıkıyorsa suratıma. Hadi yo la la le yo le yo.
Ya ben telefonu senin suratına mı kapattım az önce?
Evet.
Ya pardon, kusura bakma.
Sana çok mutlu bir haberim var.
Okul mu yandı?
Hadi oyna.
Herkes ikinci bir şans hak etmez mi?
Herkes ikinci bir şansın peşinde. Kimse ilkini düzeltmenin peşinde değil.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Kaybolan yıllarıma bakmıştım.
Az aşağıda bir meyhane var. Bir de oraya bakın isterseniz.
Kalbim yaralı.
Sen niye durmadın lan? Hiç.
Bir kere de durdurmasan be. Şöyle beni hırpalayarak bir kere de sen sevsen, böyle ağzımı burnumu dağıtsan, böyle bağrıma basıp ondan sonra geri fırlatsan beni, böyle nefesimi kessen benim nefesimi. Ben kesiyorsun zaten ama hani sen anladın, kes ya.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri.
Sen kimi boynuzluyorsun pislik? Sen peki? Sen paçoz. Sen kimin köpeğine kuyruk salladığını sanıyorsun?
Çok çok çok. Kaçıyorum. Bye bye. Hadi gel. Herkes kendi montunun renginde arabası var. Ben de mavi taksilerden bulayım bari.
Başkan ne oldu senin şu gönül işi?
Bacadan da gelsen yok.
Sevgilimi çok seviyorum, ona çok güveniyorum ama sürekli kavga edesim geliyor. Durduk yere kavga falan ediyoruz. Kaosu çok seviyorum.
Ula oğlum sen nasıl bir manyaksın?
Bu özel bir parti. Davetiyesi olmayan kimseyi içeri alamıyoruz. Maalesef. Soyadım yanlış yazılmış olsa da...
Vereceğiz.
Sanırım güneş... Nasıl gidiliyordu tam olarak? Buradan hep karıştırıyorum da.
Yürüyerek.
Ha diyorsun ki yani e, ben istersem çeker yoluma giderim, arkama dönüp bakmam. Sen ne haldesin onu da düşünmem. Bu.
Yanımda yürümeye niyetin yoksa keyfini beklemem diyorum.
Abi ne oldu? Ne konuşuyorsunuz?
Seninle konuşmuyoruz.
Niye ki?
Çünkü benim senin durumuna düşmüş bir kardeşim yok. Olamaz. Yataktan düşmüşmüş.
Çok özür dilerim abi. Senin gibi profesyonel değilim. Çok fazla yatak gezmedim.
Siz çiğ verin yemekleri. Zaten hep çiğ çiğ verdiniz.
Ya hiç olmazsa yemeğin çiğ. Senin yüreğin gibi çiğ değil.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? on sekiz yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Ee, korona ile ilgili konuşuyoruz. Neler söylemek istersin?
Allah onu helak etsin bak. Bizi evlere tıktı, kendisi ülke ülke geziyor.
Dedemin en büyük oğlu altmış yaşında, en küçük oğlu beş yaşında. İnsan hiç amcasını parka götürür mü ya? Parka gidiyoruz, çocuğun da kafası karışıyor. Ulan diyor bu benim babam mı? Ben diyorum böyle amca mı olur?
Sen aşk nedir bilir misin? Aşk insanın kalbini sızlatır. Sonra ben sevilmeyecek adam mıyım? Beni gören çarpılır efendim.
Nasıl unutursun beni? Nasıl perişan olmazsın? Nasıl duruyorsun böyle? Bensiz yeni bir hayat kurmuşsun bile. Bir gün bile beklemeden, bir gün bile. Keşke seni sevmeseydim.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana bir kapandı.
Senin hiç mi kalbin kırılmadı? Hiç mi canın yanmadı? Ya sen kalp ağrısı nedir bilmiyor musun be kadın?
Kalbi gerçekten ağrıyan kadın senin gibi olmaz. Böyle gürültülü patırtılı değil. Sessiz sedasızdır kalp ağrısı. Çeken bilir.
Bu kız çok yalnız ya. Bu niye öyle?
Ama yalnızlığın bir sebebi var.
Neyse bu.
Üç senedir aynı kişiyi sevip <laughs> kavuşamamak değil.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı.
Bir kadından şimdiye kadar aldığın en güzel iltifat.
Anladım ki.
İçim yanar, içim kanar da. İsyan.
Babanın büyük amcası vardı ya. Ee? Ölmüş.
Pardon.
Önemli değil.
Sizce gençlik nereye gidiyor?
Gençlik nereye gitsin? Binmiş bir alamete gidiyor kıyamete.
Sizce çare nedir?
Çare gelmez ağlamaktan.
Bu şarkıdan sonra hayatım biraz değişti. Sevdiğim kız bana abi deyince ben de ablasını ayarladım. Şu anda enişte diyor.
Sık sık yalan söyler misiniz?
Abo. Abo hayatım yalan benim. Ben yoruldum hayat. Geleme üstüme. Ay.
Diz çöktüm dünyada.
Ne demiş ünlü düşünür Justin Bieber? Ne demiş Justin Bieber?
Ne? Ne?
Never say never. Yani asla asla demeyeceksin.
Hiçbir kere çok saçma. Ne demiş Müslüm Gürses? Yakarsa dünyayı garipler yakar.
Bam bam digging dang dang.
E işte siz olması için biz veriyoruz. Yürü oğlum.
Bayan deyip durdu bana, biliyor musun?
Bayan mı?
Bayan.
İyi misiniz bayan? Şimdi bayan... Buyurun bayan. Yok bizde bayan. Bayanı kıstırdıklarını görünce de bayan büyütüyor. Bayan. Bayan. Bayan.
Ayrıca bana bayan demeyi de kes artık.
Hayırdır kardeş? Ne diyorsun kardeş sen? Bak Savaş kardeş. Adın ne kardeş? Sadık kardeş. Uzun kardeş.